İspanya favori dedik maç önü.
Evet, aynen.
Net dedik. on maçtan birini kazanırız. Neden bu doksan dakika olmasın dedik. Bize Bulgaristan tarifesi uyguladılar.
Muamelesi oldu. Evet, öyle oldu.
İlk yarıyı da üç sıfır yapmışlardı.
Evet.
İkinci yarı aynı şekilde devam edecekler mi etmeyecekler mi bilmiyoruz. Maça yüzde seksen sekiz topa sahip olarak başladılar. Daha ilk beş dakikada bak altıda golü yedik.
İki tane pozisyon var. Evet.
Ondan önce iki tane net pozisyona girdiler. on birinci dakikada dört tane şut attılar.
Evet.
Yani Yamal'ın Allah'tan son vuruşları kötüydü. Bir iki tane o da atabilirdi. Nico'nun net pozisyonu var, kaçırdı.
Var.
Merino orta saha mı oynuyor, forvet mi oynuyor bilmiyoruz. İki tane gol attı. Bir tane ikinci gol yedik.
Evet.
Hani bu Guardiola'lı Barcelona'da tiki taka'dan bahsediliyor ya. Böyle bir şey olamaz abi. Cucurella tekte oynuyor. Nico tekte oynuyor. Oyarzabal tekte bırakıyor, Merino tekte atıyor. Biz işin defansında biliyorsun otobüste çeksek sıkıntı yaşarız dedim.
Evet dedik.
Gürcistan deplasmanında pozisyon veriyoruz dedim. Ama ne ısırıyoruz, ne topa sahip olduğumuzda düzgün bir atak yapıyoruz. Yaptığımız ataklarda offside'a düşüyoruz.
Evet.
Attığımız şutlar rakip defanstan dönüyor. Tehlikeli bir tane şut attık diye heyecanlanıyoruz. Simon çıkarıyor, korner oluyor. Hani